Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LoL oynayacağız. <laughs> Girişim niye bu kadar kötü oldu lan benim? Ana, harbi kötü, girişim çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte LoL oynayacağız. Umarım beğenirsiniz. LoL oynamamı. Başladı da lan. <laughs> Gel gel bastı. Şimdi şuradan Mia'yı hemen bir seçelim.
Bilgece bir seçim.
Güzel. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Güzel. Herkes seçiyor arkadaşlar. Evet. Bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. yedi altı beş dört üç iki bir. Tamam. Hadi bakalım. Girelim. Ve giriyoruz. Bizim takımın hepsi neredeyse Türk lan, bakar mısınız? Yemin ediyorum. Neyse arkadaşlar. Beklememiz lazım biraz. Hadi lan. Oğlum seni mi bekleyeceğiz?
Welcome to Mobile Legends!
Başladı. Hadi bakalım.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Siz de arkadaşlar Mia ile nasıl oynanır onu öğretin.
Smash them!
Eee.
All troops initiate retreat!
Önünüze adam çıktığında ilk bunu salacaksınız. Yavaşlasın, ondan sonra. Ya bir git. Bak bir git. Sen siz kendi kendinize böyle savaşın. Bak mesela biri geldi ya. Kafasına vurup çok çok oynayacaksınız yani. Nasıl olacağım görüyor musun? Mia ile böyle oynayacaksınız arkadaşlar. Mia ile böyle oynayın.
Seni bulduğumda ölmek isteyeceksin.
First blood! You have slain an enemy!
Ve işte bu. Siz bana mı sıkıyorsunuz?
An enemy has been slain!
Birbirinize dalın, ben sizle uğraşamam. Vay çakala bak ya. Arkadaşlar full aşağıda toplanmışlar, aşağıya doğru gidiyorum.
Bu kim lan?
Oklarım daima hedefini bulur.
Ya bizim adam mı? Bana vurma.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Arkadaşlar ortada, ben bir ortaya gideyim. Milyonlardan destek alıyorum. Yani milyonlardan. Geliyorum oğlum. Yok edeceğim seni. Neredesin? Selam. Canım ben canım.
Bunu ben hallederim.
Kafaya gidelim. Gel buraya. Kaçındın sen, gel buraya. Kafana sıkacağım senin.
You have slain an enemy.
Gel buraya. Evet arkadaşlar, Mia ile böyle oynayacaksınız. İlk adamı yavaşlatıp ondan sonra ilhamımızı basıp şey yapacağız.
Tek atışla bir leş.
Yukarıya gidiyorum. Yukarıda bir tane adam var.
An enemy has been slain.
Bizim adam halletmiş. Selam. Gene geliyor utanmaz ya. Nerede abi o? Gel buraya gel.
İha! Seni vurduğumda ölmek isteyeceksin.
Seni bırakmam, bırakmadım ama ben öldüm.
Killing spree. Executed.
<laughs> Evet. Şimdi üç tane adam öldürmüşüm.
Arkanı kolla.
Bir kere ölmüşüm.
An ally has been slain.
Değil mi? Hani öyle galiba. Üç tane adam öldürdüm. Bir aptal ortadan... Daha demin benim öldürdüğüm adam değil mi la bu? Ya oğlum. Baba baba nasıl kaçıyor bak.
An ally has been slain.
Sen şimdi kafana ütüleyim mi?
An ally has been slain.
Tamam sen kaçınma. Şimdi senin kafanı ütüleyeceğim. Gel buraya gel.
Turtle resurrecting soon.
Nereye kaçıyorsun?
Launch attack!
Gel buraya.
Tek atışla
Ama sen beni göremezsin.
Killing spree!
Ya git. Arkadaşlar o benim gittiğimi zannedecek ama hala burada.
oklarım daima hedefini bulur.
An enemy has been slain.
Bizim şu kuleyi halletmemiz lazım.
An enemy has been slain. Mega kill!
Bunu ben hallederim.
Selam canım. Sen beni unuttun galiba. Beni hemen unuttun ama. Bak kıracağım kafanı.
Your team destroyed a turret.
Gel buraya. Birazdan ilhamım açılsın da seni yok edeceğim. Gel buraya gel.
Your team destroyed a turret.
Ben bunu öldüreceğim abi, dayanamayacağım. Tamam dur, yenilenmem lazım benim.
Tek atışla bir leş.
Killing spree!
Kaçabileceğini mi zannettin?
Ally has been slain.
Şimdi hızlı botları alalım. Hızlı, daha hızlı koşalım.
Launch attack!
Abi gene bu ortada. Harbi bu çok kaşınıyor ya.
Oklarım daima hedefini bulur.
Hadi. Selam canım.
Mega kill! You have been slain.
Öldürdü lan. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu turu biz alacağız. Ondan sonra videoyu bitireceğim.
Unstoppable! Double kill.
A F K kalacağız hadi. Tamam.
Seni vurduğumda ölmek isteyeceksin.
Umarım bu tür videoları sevmişsinizdir. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Gizemlilik bu adamın yanına gidelim. Gel buraya sen.
Our turret has been destroyed.
Sen öldürdün. Gel buraya gel.
Unstoppable!
Ya şerefsiz ilhamın boşa mı bastın? Ha, tamam. Boşa basmamış olduk. Gel buraya gel. Gel buraya. Ana ana ana. Abi özür abi.
An ally has been slain.
<laughs> Şu adamı takip edeceğim abi. Bu adam yani bize
Tek atışla bir leş.
<laughs> dolandırayım mı?
Shut down!
Za. Za. Za.
Oklarım daima hedefini bulur.
<laughs> Git sen, hadi bakalım.
Monster kill!
Ya abicim benimle uğraşmayın, gidin. Şurada biri var. O benim halledeceğim bir şey değil. Yukarıda biri var. En iyisi ben ona gideyim. Geliyorum canım. Geliyorum canım benim. Kafanı patlatacağım senin, gel.
Our turret has been destroyed. An ally has been slain.
Biz mi yeniyoruz, onlar mı yeniyor belli değil ha.
Godlike!
Abi.
Kaçabileceğini mi zannettin?
An enemy has been slain.
Kıracağım kafanı.
Launch attack!
Ama yani kara adamın karakteri güzel.
Seni vurduğumda ölmek isteyeceksin.
Mino hadi hadi. Yardım edeceğim sana. Bir kişi geldi. Benden. İlham bastım. İlham bastım.
You have slain an enemy.
Vurdum kafasına. Şimdi arkadaşlar benim bu kuleyi almam lazım.
An enemy has been slain.
Şöyle şu şekilde.
Tek atışla bir leş.
Bak yalvarırım ölme.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Destroyed a turret.
Düşman kulesini yıktık. Gelin buraya size hayırdır.
Our turret is under attack. Legendary.
Şimdi arkadaşlar bu kule aman. Geldi yeni tipini.
Launch attack.
Şuraya atalım bunu. Saldır baba, saldır saldır saldır.
Arkanı kolla.
Your team destroyed a turret.
Ben saldım.
Our turret has been destroyed.
Ona saldırın aynen, bana saldırmayın.
Legendary.
Yalnız benim askerim de ölüyor ha. Hadi oğlum hadi. Yardım ediyorum size, hadi bakayım. Yardım ediyorum size hadi.
An ally has been slain.
Hadi biz bu kuleyi alacağız hadi.
Bunu ben hallederim.
An ally has been slain.
İlhamımı adamlar için kullanacağım. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Alalım da bu kuleyi.
You destroyed a turret.
Yıktık. Evet arkadaşlar orta kuleye kadar geldik.
Your team destroyed a turret.
Biz daha öndeyiz.
Launch attack.
Hayırdır oğlum. Kafanızı kıracağım sizin.
Oklarım daima hedefini bulur.
Aa kanka. Anam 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 bakın. Yaptın mı lan?
Kaçabileceğini mi zannettin?
Bakın arkadaşlar iyi izleyin. Taradım bunu, gördünüz mü?
Our turret has been destroyed.
Niye hala böyle oynuyorlar arkadaşlar? Ne oldu lan?
An enemy has been slain.
Oyun sonrası heyecan falan mı geldi bana?
An ally has been legendary.
Alıyoruz lan harbi. Hadi dayan bak ölme.
Tek atışla bir leş.
Ve arkadaşlar kazandık. İşte bu diyorum. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar.
Victory!
Umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olmayı, yorum yazmayı, yorum yazmayı, çanta tıklamayı unutmayın. Bekle abi. Umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olmayı, yorum yazmayı, çanta tıklamayı unutmayın. Bay bay. Bu arada bu tür, bu tür serilerin devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Durdurayım.